Kanıma göre bu komplo sadece Kürtlere karşı bir komplo değil. Kürtlerin yaratmış olduğu devrimci sürecin kendileri için ne kadar büyük bir tehlike olduğunu gören kuvvetlerin işbirliğiyle yapılmış bir komplo. Çünkü Orta Doğu'da Üçüncü Dünya Savaşı merkezleşmişti ve bu savaşı önlemenin biricik yolu olarak Kürt Özgürlük Hareketi Orta Doğu'da konfederal bir devrimci sürecin zaferi için bir çizgi formüle etmişti. Ve gerçekten de Orta Doğu'da çok güçlü bir devrimci süreç ortaya çıkmıştı. Rojava'nın kurtuluşuyla birlikte dört parça sömürgeci ülkede ağır bir kriz ortaya çıktı ve bu devletler ayakta durmak için titreyerek çabalıyorlar. Dolayısıyla bu devletlerin dışına çıkarak, bu devletlere dokunmayarak bir Kürt sorunu çözümü yerine Kürt Özgürlük Hareketi her sömürgeci devletin demokratik cumhuriyet haline gelmesi için harekete geçti. Bunun perspektifi son derece gerçekçiydi. Dediğim gibi çünkü bu dört devlet ayakta durmakta zorlanıyordu. Böyle bir devrimci sürecin başarıya ulaşması, Orta Doğu'daki bu dört sömürgeci ülkenin demokratik cumhuriyete dönüşmesi, Kürt halkının bu demokratik cumhuriyetlere entegre olması, emperyalizm açısından olağanüstü tehlikeli, tehdit edici bir gelişme olacaktı. Şu anda var olan durum bu devrimci süreci geriletmek ve yok etmek amaçlıdır. Bir an için düşünelim. Konfederal bir ortak Orta Doğu evi oluş, oluşmuş olsaydı ya da oluşacak olsaydı ne olurdu acaba? Orta Doğu'da ne İsrail ne de Amerika Birleşik Devletleri bu dört ülkedeki oligarşik kuvvetlere dayanarak bir adım ileriye atma imkanını kaybederdi. Bunun anlamı Üçüncü Dünya Savaşı'nda olağanüstü büyük bir mevziyi kaybetmek demektir. İşte bu içgüdüsel sezgiyle harekete geçtiler ve Orta Doğu'daki insanlık açısından biricik kurtuluş umudu yaratan devrimci süreci boğmak üzere harekete geçtiler.
Peki burada Türkiye'nin peki burada Türkiye'nin rolü nedir?
Eğer Kürt halkı,
Yani Türkiye burada sadece bir araç mıdır? Yani araç olarak mı devreye girdi? Yoksa burada Türkiye'nin de Kürt soykırımını sonlandırmak üzere harekete geçtiğini söyleyebilir miyiz?
Çok doğru. Zaten şu anda olan bitenin bir boyutunu ifade ettim. İkinci boyut ise Türkiye açısından ve İsrail açısından Suriye devletinin paylaşılmasıdır. Her iki devlet Suriye'yi şu anda paylaşıyor. Biri Suriye'nin güneyinde toprakların neredeyse yüzde yirmisini işgal etmiş durumda. Kuzeyde de Türkiye Cumhuriyeti Devleti aşağı yukarı aynı büyüklükteki bir toprağı işgal etmiştir ve bu işgali tamamlamak için Rojava'ya karşı saldırıya geçmiştir. Kısaca bölgede olan biten hadise Üçüncü Dünya Savaşı gerçekliği içinde analiz edilmedikçe anlaşılamaz. Yani burada basit bir Kürt düşmanlığından söz edemiyoruz. Sorun bir takım ırkçıların Kürtlere olan düşmanlıklarıyla ortalığı velveleye vermesinden çok daha büyük bir perspektife sahip. Üçüncü Dünya Savaşı'nın en kritik, en stratejik merkezi Orta Doğu'dur ve şu anda Orta Doğu'da bu Üçüncü Dünya Savaşı'nı önlem, önlemeye muktedir olan yegane güç, yani Kürt halkının öncülüğündeki konfederal devrimci süreç yok edilmeye çalışılmaktadır.
Peki bu şu anlama mı geliyor? Yani bu iş bu iş burada kalmayacak.
Soruna
Yani bu iş Irak'ı, İran'ı, bütün bölgeyi içine alarak devam edecek.
nasıl?
Yani Türkiye buradan sağ çıkabilir mi bu kaos ortamında, bu Üçüncü Dünya Savaşı'nın merkezleştiği bu Orta Doğu'da Türkiye kendisine hiçbir şey olmadan bu süreçten sağ çıkabilir mi? Yani yara bere almadan bu süreçten kurtulabilir mi?
Esasında, esasında şu anda bu dört sömürgeci ülkeye hegemonya kurmak isteyen kuvvetler aslında bu devletleri birer enkaz haline getirmeyi düşünüyorlar. İsrail'in emir ve komutasında Türkiye'yi, İran'ı, Irak'ı ve Suriye'yi Orta Doğu'nun bekçisi ya da neferi haline getirmek istiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin amacı böyle bir Orta Doğu yaratarak yüzünü Rusya ve Çin'e çevirdiği zaman cephe gerisini garanti altına almaktır. Türkiye diğerlerini bırakalım, zaten perişan vaziyettedirler Suriye ve Irak. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in amacı Türk devletini İran'a karşı kullanarak her iki ülkeyi enkaz haline getirmektir. Yani böyle bir durumdan sonra mesela Erdoğan bir daha telefonun düğmesine basıp ne Putin'le konuşabilir ne Şanghay Beşlisi'ne katılacağım ha diye numaralar yapacak hale gelir. Kolu kanadı kırılacaktır ve Orta Doğu'da basit bir nefer ya da bekçi rolünün dışında bütün perspektiflerini kaybedecektir. Bir İran, Türkiye, Azerbaycan'ın da katıldığı bir savaş bu üç ülkeyi enkaz haline çevirir. Burada herhangi bir devlet farz-ı muhal zafer kazansa bile bu zafer Pirus zaferi olur. Çağımızın silahlarıyla yürütülen bir savaş Türkiye'yi enkaza çevirir. Türkiye'nin altı üstüne gelir. Ekonomisi darmadağın hale gelir. Şehirleri yıkıntıya döner. İran'ın da öyle olur. Azerbaycan'ın da öyle olur. Bundan kurtuluş yoktur. Elbette ki Amerika Birleşik Devletleri bu devletleri sadece enkaz haline getirip keyif yapmak için böyle bir strateji izlemiyor. Böyle bir enkaz durumuna geldikten sonra bu devletler Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı kendi ulusal çıkarları bakımından en küçük bir adım atma imkanına bile sahip olmayacaklardır.
Evet.
Enkaz kaldırılır. Kaldırıldıktan sonra da bu ülkeler birer emirer haline gelir. Kısaca Amerika Birleşik Devletleri'nin insan uygarlığını tehdit eden Üçüncü Dünya Savaşı'ndaki stratejisinin temel amacı Orta Doğu'da cephe gerisini mutlak bir şekilde güvence altına almak, ondan sonra da suratını İran'ı temizleyerek, Irak'ta Şii rejimini yıkarak yüzünü Çin ve Rusya'ya çevirmesidir.
Peki bu o kadar, bu plan, e, Veysi abi bir şey sormak istiyorum. Yani bu plan ki görünen de o gerçekten bir e, Sünni cihadist bir ordu kurmak istiyorlar ve buna Irak'taki Sünni cihadist güçleri de buna dahil etmek istiyorlar. Bunu açık açık söylüyorlar. Sadece Rojava'yı değil, Federal Kürdistan'ı tehdit ediyorlar. Hatta işte Musul'a, Kerkük'e gideceklerini söylüyorlar. Yani bu plan, bu e, sahada bu, e, yani yapılan plan sahaya baktığımız zaman öyle kolay kolay uygulanabilir, hayata geçirilebilir bir plan mıdır?
Elbette ki bunun önünde çok büyük bir engel var. Zaten deminden beri medyahaber bu engeli bütün renkliliği içinde ortaya koyuyor. Günümüzdeki Üçüncü Dünya Savaşı diğer savaşlardan farklı olarak sivil halkı susturamamıştır. Dikkat edin, Birinci Dünya Savaşı öncesinde, İkinci Dünya Savaşı öncesinde barış için büyük sivil hareketler olmuştur. Fakat savaş patladığı andan itibaren sivillerin sesi kesilmiştir. Şimdi biz Üçüncü Dünya Savaşı'nı yaşıyoruz. Bu savaşta, bu öyle bir enteresan savaş ki, bu savaşın bir yanı askeri güçler arasında çatışmalarsa, diğer yanı da milyonlarca sivilin devletlere karşı sesini yükseltmesidir. Eğer bu ses yükselmemiş olsaydı, yani sivillerin yürüttüğü bir mevzi var. Bu mevzi öyle bir kuvvete sahip ki şu anda Rojava'ya karşı yürütülmekte olan dünya çapındaki kuvvetlerin birleşmiş olduğu hareket tereddüde düşmüştür. Devletler tereddüde düşmüştür ve daha da çok tereddüde düşecektir.
Peki bu tereddüte düşme anı kırılabilir mi?
Siviller,
Yani bu tereddüt bir politika değişikliğine doğru gidebilir mi? Yani tam tereddüt var. Biz de, ben de bunu izliyorum. Size katılıyorum. Ee, yani Kürtlerin bu muazzam ayağa kalkışı birçok kesimin kesimin de harekete geçmesine neden oldu.
evet.
E, küresel anlamda bir vicdan harekette oluşuyor. Yani Rojava'yı sahiplenme konusunda. Aslında benzeri bir durum iki bin on dörtte yaşamıştık. iki bin on dokuz Serêkaniyê Girê Spî işgalinde yaşamıştık. Bu tereddüte sokma anı devletlerin politikasında kırılmalara neden olabilir mi? Yani bu gerçekleşebilir bir hedef midir?
Şimdi bu savaşın uzun süreli bir savaş olduğunu görmek gerekir.
Evet.
Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on sekiz yılında sona erdi. Birkaç yıl içinde. İkinci Dünya Savaşı dört beş yıl içinde sona erdi. Bu savaş reel sosyalizmin yıkıldığı günden başlayarak bugüne kadar adeta hıçkırıklar şeklinde, adeta dünya çapında bir savaş değilmiş de şurada yarada, şurada ya da burada ufak tefek bölgesel savaşlarmış algısı yarata yarata sürmekte. Dünya çapında sürmekte. Şimdi burada biz birkaç günlük kırılmalardan bahsetmiyoruz. Her şey olabilir. Kobane'yi kana boğabilirler. Fakat unutmamak lazım ki haritadaki bu küçücük yer Kürt Özgürlük Hareketi'nin ve onun müttefiklerinin büyüklüğüyle kıyaslanmaz bir durumdadır. Sadece Kobane'den ibaret, Rojava'dan ibaret bir devrimci süreçten ya da barış hareketinden bahsetmiyoruz. Bu devletlere karşı, bu devletler nasıl dünya çapında devletler ise dünya çapında bir sivil itiraz söz konusudur. Yani bir ara milletin pek aklına yatmadı ama devletle komünal güçler arasındaki çatışma gittikçe keskinleşmektedir. Şu ya da bu zaman diliminde bu halklar egemenliği altında bulundukları devletlere karşı muazzam bir güç haline geleceklerdir. Gelmektedirler. İzliyoruz diasporadaki gösterileri. Bu gösteriler sadece Kürt Ulusal Birliği'nin kuvvetleri tarafından yapılmıyor. Her geçen gün bu gösterilere Almanlar, Fransızlar, İtalyanlar, Danimarkalılar, İsveçliler katılıyor. Bu sayı gittikçe de artacaktır. Ve böylece diasporadaki politik bakımdan bilinçlenmiş olan Kürt halkı bütün ülkelerdeki müttefiklerini teşvik edecek, örgütleyecek, kendi saflarında mücadeleye çekecektir. Yani kısaca Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda görmediğimiz yeni bir cephe açılmıştır.
Evet.
Cephe sadece askeri güçler arasında bir cephe değildir. Aynı zamanda sivil halkların kendi devletlerine karşı açmış oldukları bir cephe vardır. İki cepheli bir savaş izliyoruz. Bu yeni bir olgudur. Umudumuz, iyimserliğimiz işte bu özelliğe dayanmaktadır.